Bugün kaçırılmış fırsatlar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bence çok zaman korku ya da tembellik ya da sorumsuzluk veya yanlış düşünceler yüzünden Tanrı'nın önümüze koyduğu fırsatları kaçırıyoruz. Ve size söyleyeyim, şeytan hiçbir fırsatı kaçırmaz. Acı vermek, sorun yaratmak ya da birini üzmek için önüne bir fırsat çıkarsa onu değerlendirir. Önümüze çıkan her fırsatı iyilik yapmak, insanları bereketlemek ve hayatta gelişmek için kullanmalıyız. Tanrı'nın size verdiği fırsatları kaçırmayın. Önümüze çıkan her fırsatı iyilik yapmak ve hayatı geliştirmek için kullanın. Efesliler beşinci bölüm. otuz yıl önce Tanrı'nın sözünü çalışmaya başladığımda Tanrı'nın bana gösterdiği ayet gruplarından biri biraz sonra sizinle paylaşacağım bir konu üzerineydi. Şimdi ona geliyoruz. Efesliler beşe on beş der ki, öyleyse nasıl yaşadığınıza dikkat edin. Nasıl yaşadığınıza dikkat edin. Bence şu an olduğumuzdan biraz daha dikkatli olmalıyız. Korku içinde yaşamamıza sebep olacak kadar dikkatli olmak istemiyoruz. Tanrısal bir şekilde dikkatli olmalıyız. Ama dikkatliliğimizin bizi kuralcı ya da korku dolu hale getirmesini istemeyiz. Öte yandan arkadaşlarımızın kim olduğuna, televizyonda ne izlediğimize, ne tür film, müzik, ne tür kitap okuduğumuza, paramızla ne yaptığımıza, zamanımızı nasıl kullandığımıza dikkat etmezsek hayatlarımızı boşa harcamış olacağız. Benliğe göre yaşayan çok Hristiyan var. Yani kendilerine Hristiyan diyorlar ve muhtemelen kiliseye gidiyorlar ama benliğe göre bencil, ben merkezci hayatlar sürüyorlar.
Bence yeterince insan kutsallığın ardından gitmiyor. Yeterince insan kutsal kılındıklarını, yani Tanrı için ayrıldıklarını anlamıyor. Bir Hristiyan olarak Mesih'i kurtarıcınız olarak kabul ettiğiniz anda kutsal ruh sizi kutsal kılıyor. Yani Tanrı'nın sizi kullanması için ayrılıyorsunuz. Bu kürsü bir amaç için kullanılıyor. Tabiri caizse vaaz vereyim diye benim için kutsal kılındı. Bu iyi bir örnek olmayabilir ama sonuçta amacı bu. Bunu başka bir şey için kullanamayız. Buna iyi bakılır. Ve içinde taşıdığı çok özel, çok özel bir kutusu var. Kırılmaması için çok dikkat ederiz. Nasıl ki bu belirli bir amaç için ayrılmışsa siz de belirli bir amaç için ayrıldınız. Amacınızı yerine getirmiyorsanız, amacınızın ardınca gitmiyorsanız boş ve çaresizsiniz. Boş ve çaresiz hissettiğinizde de sinirlenirsiniz. Geçinmesi zor biri olursunuz. Ve her şeyde hata bulursunuz. Her şeyde ve herkeste bir sorun görürsünüz. Oysa sorun, asıl sorun yapmamız gerekeni yapmıyor olmamızdır. Daha iyi vaaz verebileyim diye amin demek isteyen var mı? Amin. Dikkatli bir şekilde yaşamak istiyorum derken, bunun kimsede korku yaratmadığından emin olmak istiyorum. Çünkü biz insanların korkudan kurtulmasını istiyoruz. İkinci Timoteus bire yedi der ki, çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştir. İkinci Petrus üçe dört der ki, Mesih geri döndüğünde, halkını yanına almak için döndüğünde bizi korkudan uzak, imanda yürürken görmek istiyor. Korkudan uzak ve imanda yürürken yaşamımızda tam iki seçenek var: korkuyla ya da imanla yaşamak. Cesaretler, atılganlıkla ya da korkuyla. Çoğu zaman Tanrı bizi bir şeye çağırır, daha büyük bir şeye çağırır. Bizi vermeye çağırır. Belki burada bazı insanlar var ve ben ortaklıktan bahsettiğimde bizimle ortak olmanız için kutsal ruhun sizi dürttüğünü hissettiniz ama şeytanın sizi tersine ikna etmesi fazla uzun sürmedi. Tek duymanız gereken, bunu yaparsan sana ne olacak? Biliyorsun o kadar da paran kalmadı zaten. Bu yüzden kendini buna adarsan belki şunları bunları yapamazsın. Bu yüzden iblisin bizi Tanrı'nın önümüze koyduğu fırsatları değerlendirmememize ikna etmesine izin veremeyiz. Gerçek şu ki Tanrı istediklerini yapacak başka birini bulabilir.
Tanrı'nın sizi asla incitmeye çalışmadığını anlayın. Asla sizden bir şey almaya çalışmaz. Tanrı her zaman bizi kaldırmak, hayatımızı daha iyi hale getirmek ister. Fırsatları kaçırmayın. Pek çok defa Tanrı bizi bir şeye çağırır ve biz iman adımları atmaya başlarız. Ama sonra iblis yalanlar söyler. Ama ya, ama ya, ama ya, ya işe yaramazsa, ya başarısız olursan, ya incinirsen. Bazen bir şeye katılmak bile, bakın pek çok insan kiliseye gider oturur ama hiçbir şeye katılmaz çünkü incineceğinden ya da kullanılacağından korkarlar. Ya ben biliyorum, yardım etmeye başlasam her şeyi bana yükleyecekler. O zaman evet demesini ve hayır demesini öğren. Aptalca mazeretler yaratmayı bırakıp Tanrı'ya itaat etmeye başla. İtaat et. Kutsal Kitap İbraniler onda der ki, Tanrı bizim korkuyla çekilmemizden hoşlanmaz. Korku çekilmemize sebep olur. Çünkü iman cesur, canlı, tutku dolu ve hayat dolu olmamızı sağlar. Çünkü iman bize bir beklenti, umut verir. İyi şeyler ararız, değerli olduğumuza ve Tanrı'nın bizi kullandığına inanırız. Ama korkuya yer verdiğiniz anda çekilmeye başlarsınız. Kutsal Kitap der ki, korkuyla geri çekilmeyin. Doğru adam imanıyla yaşayacaktır der İbraniler on otuz sekiz. Doğru adam imanıyla yaşayacaktır ve korkuyla geri çekildiklerinde Tanrı hoşnut değildir. Korkuyla yaşamamalıyız. Romalılar sekize on beş der ki kutsal ruhu tekrar korkuya tutsak olalım diye almadık. Hata yapmaktan korkmayın. Tanrı'yı doğru duymamaktan korkmayın. Herkes Tanrı'dan duymak ister. Ama çoğu kişi duyduklarının Tanrı'dan olduğunu öğrenmek için iman adımı atmaz. Açıkçası her zaman Tanrı'dan duyduğumuzdan emin olamayız. Bu yüzden ne yaparız? Deneriz. Evet, deneriz. Dün Deli Rus grubunun aramızda olması nasıl olacaktı bilmiyordum. Kesinlikle kestiremedim. Tam bilmiyordum. Evet, düşündüm. Bizi dinlemeye gelen belirli bir kitlemiz var. Acaba hoşlarına gidecek mi, gitmeyecek mi? Ama sonra dedik ki e, daha fazla genci de çekmek istiyoruz. O halde farklı bir şey deneyelim. Şeytan der ki ya daha yaşlı olanlar gücenirse ve Tanrı der ki ya gençleri bereketlerseniz.
Hep ya acabalarla karşılaşırız. Bu yıl şöyle bir tutum benimsemeye karar verdik. Tanrı bize durmamızı söylemediği sürece ilerleyeceğiz. Her minik konuda karar vermek için altı ay boyunca dua etmek gerekmiyor. Şimdi Rab, oh Rab, oh. Evet, dua etmeliyiz. Tanrı'yı dinlemeliyiz. Ama bazen tek yapabileceğiniz şey denemektir. Deneyin. Acaba Tanrı size yenisini verir mi diye arabanızı bir başkasına verin demiyorum tabii. Yoksa işe gidemeyebilirsiniz. Biz bunu yapabilecek bir konumdaydık. İşler umduğumuz gibi gitmezse hizmetimizin ya da dünyanın sonu olacak anlamına gelmiyordu. Ve ne oldu? Ne oldu? Harikaydı. Tıklım tıklım doluydu burası dün. on beş bin kişi hayatını Rab'be verdi. Muazzam bir mesediş vardı dün. Sahne düzeni değiştirdiğimiz ve biraz daha çağdaş bir hava verdiğimiz zaman insanlar nasıl tepki gösterir bilemedik. Açıkçası bazıları öyle düşünüyor olabilir. Bu konuda iyi hissettiğimden emin değilim diye. Ama biliyor musunuz, dindar bir görünümden kurtulmaya çalışıyoruz. Şimdi biri beni taşlamaya kalkmadan ne kastettiğimi söyleyeyim. Geneldeki tavır zaten hizmet görmüş insanlara hizmet etmeye devam etmek ve her şeyi onların sevdiği gibi sunmak oluyor. Belki dore süsler, melekler, süslü lirler olsun istersiniz burada. Ama günümüzdeki dünya çoğu insan, özellikle de gençler, resmi din havasından öyle soğumuş ki dini denemişler, Tanrı'yı denemişler. Oysa gerçekte, gerçekte Tanrı'yı deneyememişler. Gençler daha Tanrı'yı özümseyememişler. Beni televizyonda gördüklerinde zap yaparken onları etkilemek için bir anım var. Ve bence bazen her şeyi bizim istediğimiz gibi yapmamaya razı olmamız gerekiyor. Ve şimdi ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani diyorum ki Mesih'i tanımayanların iyiliği için bu hafta sonu paylaşma fırsatımızın olmadığı tanıklık kaydettik. Adam anlatıyor, bir akşam haberleri izlediğini zannediyormuş. Beni görmüş ve haberleri sunan kadın olduğunu sanmış. Biraz sonra düşünmüş, ya dünya sona erecek yakında. Biraz kendime çeki düzen versem iyi olacak demiş. Haberleri izlemediğini anladığında söylediklerim hoşuna gitmiş olduğu için dinlemeye ve her gün dinlemeye devam etmiş. Üç hafta sonrasında da hayatını, hayatını Rab'be vermiş bu adam.
Dolayısıyla değişmek için Tanrı'nın önümüze pek çok fırsat verdiğini hissediyoruz. Bazen bir gemi aynı yolda uzun süre gittikten sonra onu farklı bir yöne çevirmek kolay değil. Ne yaparsanız yapın biraz eleştirileceksiniz. Çünkü insanlar genelde değişimlerle rahat etmez. Bazen mektuplar alırız ve derler ki, şu hoşuma gitmiyor. Bazıları da tapınma sırasında kullandığınız sis makinesi hoşuma gitmiyor. İnanın bana bu benim de hiç hoşuma gitmiyor. Burada sahnede olan biri olarak o sis içinde nasıl şarkı söyleniyor anlamıyorum. Sesim kuruyor, gözlerim sulanıyor. Herhalde sis bağışıklığı oluşmadı daha bende. Oğlum bana çok bilgece bir şey söyledi. Dedi ki, bildiğim kadarıyla sen kendine hizmet etmek üzere çağrılmadın. Bence çoğu zaman biz de rahatça oturuyoruz. Dindar teknemizde gitmeye devam ediyoruz ve kendimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Kendimizi unutmamız ve bugün başkalarına hizmet etmemiz gerektiğini hatırlamalıyız. Önce bunu hatırlamalıyız. İsa insanlarla oldukları yerde ilgilendi. Taviz vermekten bahsetmiyorum. Müjdeden taviz vermeyiz. Ahlakımızdan taviz vermeyiz. Ama ben giyim tarzımı değiştirerek, biraz daha güne uyarak, birkaç şey değiştirerek daha fazla insanı çekebiliyorsam bence bunu yapmalıyım. Ama bütün bunları yaparken gerçekten korku yaşadım ben. Ya böyle olursa? Ya şöyle olursa? Yani dünkü konferansta bile böyle oldu. Yani bir konser verip de bu kadar kişi toparlayamamak. Burada dün binlerce insan vardı. İyi bir sunu toparlanırdı. Ama bunu yapmamamız gerektiğini hissettik. Burada Mesih'i tanımayan pek çok kişi olacağı için bu konuyu sağlaması için Tanrı'ya güvenmemiz gerektiğini hissettik. Çünkü bu şekilde vermek konusunda bir anlayışı olmayan insanlara bundan bahsetmek istemedik. Ama kaç defa aklıma şunlar geldi. Bu konferans kendi masrafını bile çıkarmayacak. Bu konferans kendi masrafını bile çıkarmayacak. Bu konferans kendi masrafını bile çıkarmayacak. Oysa dün buradaki satışlarımız herhangi bir yerden daha fazlaydı. Size bir şey söyleyeyim. Tanrı'nın size ihtiyacınız olanı vermesi için birden fazla yolu vardır. Korku içinde yaşamayı bırakın artık. İblisin yalanlarına kulak vermeyi bırakın. Korkuyla geri çekilmeyin. Şeytanın sizden çalmasına izin vermeyin. Fırsatlarınız olduğunda bunları kullanın.
Devam edelim. <laughs> Efesliler beşe bakalım. on beşinci ayet. <laughs> Diyor ki öyleyse nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın. Bazı Hristiyanlar o kadar aptalca şeyler yapıyorlar ki. Yani cidden aptalca şeyler. Kutsal kitap aklımızın yenilenmesi gerektiğini söyler. Aklımızı kaybetmemizi değil. Bazı Hristiyanlar resmen, eh ben biliyorsun ki kutsal ruhla akıyorum. Kutsal ruhla dolan insanların bazıları o kadar heyecanlanıyor ki sağduyuyu unutuyorlar. Kutsal ruhla çok uç deneyimi olan insanların bazılarını üç ay bir yere kapatmak gerekiyor. Ben de onlardan biriydim. Aman. Yani ben kutsal ruhla dolduğumda kilisemden atıldım. O halde bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın. Bilgeler gibi yaşayın. on altıncı ayete bakın. Fırsatı değerlendirin. Fırsatlar ve zamanımız çok değerlidir. Vay canına. Fırsatı değerlendirin. Zamanınızı boşa harcamayın. Bugün armağanları ve yetilerini boşa harcayan, fırsatları kaçıran bazı insanlara bakacağız. Ben inanıyorum ki bize verilen her yirmi dört saatlik süreç bir fırsat. Bazıları hiçbir şey başarmaz ama kendilerine verilen zaman aynıdır. Kimseye günde yirmi dört saatten daha fazla zaman verilmeyecek. Kimseye daha azı da verilmeyecek diyorum. Sadece yirmi dört saat var. İlginçtir, bazen önümüze bir fırsat çıkar ve deriz ki zamanım yok. Hayır, mesele zamansızlık değil, mesele zamanımızla ne yapmayı seçtiğimizdir. Yapabileceğimiz en aptalca şeylerden biri zamanımızı boşa harcamaktır. Bir sabah ofise gitmek üzere hazırlanıyordum ve Rab'le konuşuyordum. Sanırım o hafta iyi görünebilmek için yapmam gereken bazı şeyleri yaparak geçmişti. Cilt bakımı, kuaför, şu bu. Kadınız ya, süsleneceğiz işte bilirsiniz. Şu bu neyse. Aslında bahsetmesek de olur. O yüzden <clears throat> sabah hazırlanmam biraz zaman almıştı. Kıyafetimi değiştirip durdum. Rabbe dedim ki sanki zamanımın büyük bir miktarını iyi görünmeye çalışıp çabalayarak harcıyorum. Rab dedi ki evet harcıyordun. Paramızı nasıl harcarsak zamanımızı da öyle harcarız. Bu yüzden onu harcamak istediğin konu için harcamaya dikkat et dedi. Bugün bundan daha fazla bahsetmeyeceğim. Ama her birinizi şuna teşvik etmek istiyorum. Eve gittiğinizde önümüzdeki dört beş gün boyunca bir saat ayırın, kalem kağıt alın, kutsal ruhla küçük bir toplantı yapın ve zamanınızı neye harcadığınızı not edin istiyorum. Zamanınızın çoğu neye gidiyor? Sonra da kendinize sorun. Bu benim için ya da Tanrı'nın egemenliği için ürün veriyor mu? Kendinize sorun. Bunlar gerçekten yapmam gerekenler mi? Çoğu zaman insanlar bir şeyler yapar ama neden yaptıklarını bilmez. Bilmem ki. Herkes yapıyor işte. Peki sen nasıl hissediyorsun ya? Ne bileyim. Tanrı'nın uzun zaman önce bitirdiği bir işi devam ettirmeye çalışırız. Dün söylediğim gibi geçmiş artık, oradan ayrılma zamanı geldi. Yola devam et. İnsanların ölü, cansız, mesedişten yoksun, enerjiyi çekip götüren bir şeye tutunduğunu, ondan vazgeçmediğini görmek acı vericidir ve çok kötü olursunuz. Rabbe yücelik olsun. Ben bunu on yıldır yapıyorum. Yapmaya devam edeceğim. Haleluya. Amin. Fırsatı değerlendirin. Fırsatı kaçırmayın der genişletilmiş çeviri. Fırsatı kaçırmayın. Çünkü yaşadığımız günler kötüdür. Birisini bereketleyeceğimiz kaç fırsat çıkıyor karşımıza ve biz görmezden geliyoruz. Tanrı'nın yeryüzünde yaptığı bir şeyin parçası olabilmemiz için karşımıza bir fırsat çıkıyor ama biz bir mazeret uydurup korkuyla geri çekiliyoruz. Birini teşvik etmek, onlara iltifat etmek, onları gülümsetmek için kaç fırsatı tepiyoruz. Hizmet kaydında oğlumun bahsettiği gibi birinin gülümsemesine aracı olmak ne harika bir berekettir.
Dostane olma fırsatı. Bir yabancının ya da özgüveni olmayan birinin rahat hissetmesini sağlamak. Fırsatlar, fırsatlar. Aileyle zaman geçirme fırsatları. Fırsatlar. Sonsuza dek burada olmayacak anne babanızı arama, onları ziyaret etme fırsatı. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Şimdi yetişkin olarak anne babanızla ilgilenmiyorsanız bir gün siz de çocuklarınızın sizinle ilgilenmelerini bekleyemeyeceksiniz. Ama benim zamanım yok. Evet var. Herkes kadar zamanın var. Mesele onu nasıl harcadığın. İşkoliklerin hayatlarının sonuna geldiklerinde pişmanlık duydukları tek şey ki kilise önderlerinin böyle dediğini, vaizlerin böyle dediğini, iyi tanınmış vaizlerin böyle dediğini, iş adamlarının böyle dediğini de duydum. Geri dönüp baktığımda tek bir şeyden pişmanım derler. Ailemle yeterince zaman geçiremedim. Ya da ilişki kurmaya yeterince zaman ayırmadım. Bir gün sadece yaşlı olduğunuz değil, yaşlı ve yalnız olduğunuz bir duruma getirmeyin kendinizi.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.